Preview.
Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videoda öğrenciler için ödev yönetimini anlatacağım. Ödevlerinizi görüntülemek için öncelikle ders adına tıklamalısınız. Tıkladıktan sonra açılan ders sayfasında aktiviteler bölümünde ödevlerinizi görüntüleyebileceksiniz. Ödevi görüntülemek için ödev adına tıklamalısınız. Açılan bu sayfada dersin adı, ödevin başlangıç ve bitiş tarihi, yükleme tipi, sadece yazı ise yazılar kısmına yazılarak gönderilmeli. Sadece dosya ise dosya yükle butonuna tıklayarak bilgisayarınızdan ödev dosyasını seçerek sisteme yüklemeli. Yazı veya dosya ise ister yazılar bölümünden ister dosya yükle bölümünden ödevinizi gönderebilirsiniz. Yükleme. Bu bölümdeki sayı kadar sisteme ödev yükleme hakkınız bulunmaktadır. Örneğin bir bölü iki yükleme hakkınız bulunduğunu gösterir. Sonuç. Bu bölümden ödevinizin teslim edilip edilmediğini görüntüleyebilirsiniz. Yazılar kısmına yükleme tipi yazı olarak istenen ödevlerinizi yazarak gönderebilirsiniz. Mesajlar bölümünden ders eğitmenine ödevle ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Teslim edilen ve edilmeyen ödevleriniz ders sayfasında bu şekilde görünmektedir.